Efendim, Sayın Bakanımıza bir alkış daha alır mıyız efendim?
Evet, herkese afiyet olsun. Allah oruçlarımızı kabul etsin. Öncelikle Ramazan ayına kavuştuğumuz için ve sizlerle buluştuğum için Allah'a hamd ediyorum. Bizi sizlerle buluşturan değerli arkadaşlarımıza, Çankırı Dernekler Konfederasyonu'na ve Genel Başkanı'na da ayrıca çok teşekkürler ediyorum. Sayın Başkan söyledi, Çankırı'yla akrabalık ilişkilerimiz de var. Ama öbür taraftan biz bu memleketin, milletin her bir köşesine, memleketimizin her bir köşesine ayrı bir bağla, ayrı bir gönül bağıyla bağlıyız. O yüzden Çankırı gibi vatanperver, milletperver, çalışkan, dürüst, ahlaklı bir beldenin insanlarına da gayet tabii ki büyük bir sevgiyle bağlıyız. Sözü çok uzatmayacağım. Hava serin, iftar sonrasının bir yorgunluğu da olabilir ama kısacık birkaç şey söyleyeceğim müsaadenizle. Değerli dostlar, biraz önceki konuşmacılar, benden önceki konuşmacılarımız da değerli grup başkan vekilimiz de ifade ettiler. Ramazan bir çocuk sevinci içimizde doğurmakla beraber bu sene biraz buruk girdik Ramazan'a. Malum 6 Şubat'ta iki büyük depremi peş peşe yaşadık ve 50 binin üzerinde vatandaşımızı maalesef kaybettik. Yaklaşık 200 bine yakında yaralı vatandaşımız var. Gayet tabii acımız büyük, kederimiz yoğun ama Allah'ın izniyle bu memleket, bu millet bu acıları el birliğiyle birlikte beraberlik içerisinde bu yaraları da saracak. Bizim inancımıza göre birlikte rahmet vardır. Beraberlikte rahmet vardır. Tıpkı bugün bu akşam burada olduğu gibi son derece geniş, büyük bir sofranın etrafında sıralanmış insanlar olarak bir aradayız. İnşallah bu rahmeti, bu bereketi, bu birliği, bu beraberliği hem depremin yaralarını sarmakta, hem geleceğimizi inşa etmekte, hem milletimizin geleceğini korumakta da göstermeye devam edeceğiz.
Değerli dostlar, 14 Mayıs'ta bir seçim var. 14 Mayıs biliyorsunuz aynı zamanda çok da sembolik, önemli bir tarihi gün. Demokrat Parti'nin iktidara geldiği, Türkiye'nin çok partili seçime, çok partili sisteme geçtiği, ilk kez çok partili sistemin seçimini yaptığı 14 Mayıs 1950. 14 Mayıs 1950'de sandıkla bu millet kendi kaderini değiştirdi, dönüştürdü ve geleceğini kurdu. Şimdi yeniden, yeniden Kandil'den, efendim şuradan buradan gelen seslere karşı bu millet yine sandıkla kendi kaderini, kendi geleceğini yeniden inşa edecek. Çankırı'nın vatansever insanları, Çankırı'nın milletin değerlerine sahip insanları, hamiyetperver insanları olanı biteni görüyor. Kimlerin nerelerden ses verdiğini görüyor. O yüzden sizlere yeniden kendimizi, milletimizi emanet ediyoruz. Ve bu emanete Çankırı'nın bir hakkın sahip çıkacağından benim en, en küçük bir kuşkum yok. Değerli dostlar, Ramazan'ın bereketini birlikte yaşıyoruz, birlikte yaşamaya devam edeceğiz. İnşallah bayrama da aynı huzurla, aynı mutlulukla, aynı birlikle, aynı beraberlikle erişebilmeyi temenni ediyorum. Söz uzatmak niyetinde değilim, ifade ettiğim gibi biraz havada serinlemeye başladı. Ama ben bir kez daha cümleme, sözlerime son verirken Sayın Başkan'a bizi sizinle buluşturduğu için hassaten çok teşekkür etmek istiyorum. Birliğiniz daim olsun, beraberliğiniz daim olsun, kardeşlik sofralarımız hep bereketli ve daim olsun. Ve inşallah bayrama da bu birlikle, bu beraberlikle erişebilmeyi Rabbim bize nasip etsin. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.